Motosiklet hırsızlığı güvenlik kamerasında. Nizip'te Eyüp Sultan Mahallesi'ndeki bir sitenin bahçesinde bulunan motosikletin çalındığı yönünde ihbar alan polis ekipleri site içerisinde ve çevredeki güvenlik kamerası kayıtlarını inceledi. Yapılan inceleme sonrası hırsızlığa karışan bir kişinin yakalanması için çalışma başlatılırken motosikletlerin çalındığı siteden bir ay önce yine aynı yöntemle üç motosikletin daha çalındığı ve çalınan motosikletlerden birinin polis ekiplerince boş arazide terk edilmiş halde bulunduğu ortaya çıktı. Güvenlik kamerası kayıtlarına göre siteye gelen bir kişinin etrafı kontrol ettiği, motosikletlerin kilitli olup olmadığını kontrol eden şüphelinin motosikletin dümenini zorlayarak kilidi kırdığı ve motosikletleri alarak olay yerinden uzaklaştığı görülüyor.